Ama heyecan yaptım ya. Bak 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 bak. <laughs> Ne seçiyor oradan Allah Allah. Cinayet silahını seçiyor oradan. Sanki ki şimdi bana gönderecek onu.
Buyur oku, oku. Oku. <laughs>
Gideyim ben. Ben gideyim. Soru sor. Yok sen bana soracaksın hocam.
Sorayım mı?
Sor hocam. En uzun konusu lise matematiği.
Neyin uzun? <laughs>
<laughs> Çok güzel bir soru. Ben ben oldum demiyorum. Hala olamam.
Çünkü ben rehber matematiğim.
Hala hocalarım. <laughs> Çok güzel.
Sözelde hedefim 10 milyon.
Efendim?
Oğlum ne yazmışsın buraya? Kampa kimler katılabilir?
Hangi kampı hocam?
<laughs> O kadar sormuş.
Ya bizim Marmaris'te yaptığımız bir kamp var.
<laughs> Şimdi o zaman...
Buyurun gelin arkadaşlar.
Ha.
Karavan kampına bekleriz.
Evet.
Eksi 32 derece yazdı. Kot üstüme yapıştı. Vallahi yapıştı. Tabii geceydi.
Neyse ki şimdi... <laughs> Bir şey giymemiş.
Kumaş pantolon giyiyorum diye. <laughs> Arkadaşlar lütfen. Şimdi burada soru neydi hocam ya? <laughs> Soru neydi hocam?
Paragrafı sevdiren hoca. Paragrafın ritmi burada. Paragrafı sevdiren hoca. Sıfır riskle ritmi yakala. Paragrafı sevdiren hoca.
Herkese selam. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Bugün yine büyük bir sürpriz yaptık ve... Bir dakika ya, sen olmayacaktın. Ben şöyle yapacaktım, çıt diye gelecektin.
Kim? Kim? Geleyim, geleyim sen yap.
<laughs> Hadi, hadi bir daha çekiyoruz.
<laughs> Dur ben geliyorum. Geldim. Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız.
Ben gidiyorum o zaman.
<laughs> Hocam nasılsın? Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, eyvallah. Sen nasılsın hocam?
Sağ olasın. Teşekkür ederim hocam. İstanbul'a geldik. Oturduk oturduk gideceğiz. Hocam bir gezdir ya. Bir götür bizi ya.
Nasıl? Yok artık. <laughs> Gezdireyim mi?
<laughs> Her yeri gezdir.
Emin misin? Emin misin?
Her yeri gezdir. <laughs> Yok gezdirme. Sırtımdan ter geldi. Frene ben basıyorum arabada arkadaşlar. Ama yan koltukta. <laughs>
Ama iyi değil miydi?
Çok iyiydi. Çok iyi.
Polat Alemdar sahnemiz nasıldı?
Ama bir daha yapmazsak. <laughs> Bir daha yapmazsak. Ben ki 90'ı zor geçen biri. <laughs>
<laughs> Neyse, kurallara uyuyoruz. Aman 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 aman.
Kesinlikle tabii yok, o anlamda değil.
<laughs> Hocam, şimdiye kadar en fazla cevapladığın soru.
Buyur hocam. Matematik sorusu. <laughs> Hocam netler nasıl artacak?
Hangi soru?
Yani en sık cevaplanan soru bu.
Evet. En kısa cevabı.
Ha soruyu ben soruyorum, cevabı da ben.
<laughs> Nasıl, mantıklı değil mi?
O sistem burada, sistem çok iyiymiş hocam burada. O zaman şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani peki ben sana sorsam hocam netler nasıl artar?
Bir cevaplasana ya.
Ya işte ben bir sana atayım öyle yok, öyle yok.
Öyle bir şey yok. Bir cevap burası bizim.
Tamam.
Şimdi akıllı ol.
Tamam ben konuk gel. Sen bize geldiğinde ben yaparım onu.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi netler nasıl artar? Zamanla artar. Yani her şey bir anda olmuyor. Herkes şunu bekliyor. Ben çalıştım. Akşama denemeye gireyim, netlerim yükselsin. Galiba öyle bir şey yok. Eğitim hep süreç isteyen bir şey.
Evet.
Matematik hep süreç isteyen bir şey. Ben matematik adına konuşayım genelde.
Hı hı.
Matematik de süreç içerisinde, yol içerisinde bizim kazanımlarımız artıyor. Ki matematikte aslında birçok konu, bilmiyorum Türkçe'de de öyle mi? Birçok konu birbiriyle zincir gibi bağlı hocam.
Evet.
Bir konuyu öğreniyorsun, diğer zinciri, diğer halkayı, diğer halkayı arkasına takıyorsun.
Bunlar öğrenildikçe işte o zaman netleri artıyor. Ne yapacağız? Sabredeceğiz. Biraz sabır ve daha yolun başındayız. Ne yapacağız? Sonlara doğru o netler artacak, emin olun.
Şimdi ben YouTube'dan mı seçeyim, Instagram'dan mı seçeyim? Her iki taraftan da bir oradan, bir oradan, bir oradan, bir oradan yapıştırayım mı?
Sen nereden seç? Hangisi daha Gönder! Gönder gelsin hocam.
Bir oradan, bir oradan yapıştırayım.
Yapıştır hocam. Gönder gelsin.
Nefes almadan cevapla o zaman.
Nefes al. Nasıl? <laughs>
TYT süresinin hepsi matematiğe gidiyor. Normal soru banka çözerken de bu normal soru bankası çözerken de durum böyle oluyor.
Hı hı.
Nasıl hızlanabilirim? Hancı.com.
Hamcı.com'dan gelen bir soru.
<laughs> Evet.
Aslında genelde TYT süresi hep paragrafa gider. Paragraftan bize şey yaparlar, dem vururlar. Hocam paragraf sorularından matematiği göremedik derler.
Kardeş, arkadaş bizim sayfada olduğuna göre paragrafı hızlanmış. Lütfen. Lütfen.
Oo tamam. <laughs> Bizim o tarafa da aynı yorum şöyle geliyor hocam diye başlayayım ben.
Evet, evet.
Genelde paragrafta çok zaman kaybediyoruz. Matematik sorularını görmeye fırsat olmuyor. Eğer matematikte takılıyorsak ben yine paragraf tavsiye ediyorum burada. Paragraf çalışmasında fayda var. Okumayı hızlandırmasında fayda var. Tabii ki sadece okumak hızlı olmasıyla da olmuyor. Bol bol deneme. Önce bir öğrenelim. Önce soru bankasında o soruları bir yavaş yavaş çözelim. Ne zaman hızlı çözeceğiz? Bu konular bitecek. Bizim karşımıza denemeler gelecek. Seri denemelere geçeceğiz. Seri denemelerde biz hız kazanacağız. Şimdi daha öğrenme aşamasındayız hocam. Öğrenirken sürat, hız yok. İyi değil. Yavaş yavaş.
İçinden yuh diyenler olabilir bu soruyu okuduğum zaman.
Hayırdır inşallah.
Evde bir gün vlog demiş.
Efendim?
<laughs> Bir dakika ya.
Ha tamam.
<laughs> Sen çekme vlog.
Ha tamam, ben çekeyim.
O sayfanın ismi.
Ha adı öyle.
Soruyu soran arkadaş.
Tamam.
TYT matematiğe başlamak için geç mi kaldık şu an?
Hayır, Eylül'ün başlangıcı, yani bu aylar aslında TYT'ye başlamak için gayet güzel aylar.
Hı hı.
Ne yaparsın? Eylül, Ekim ama Kasım içerisinde kesinlikle TYT'ye nokta koy diyeceğim ama hocam sen de bilirsin TYT bitmez arkadaşlar.
Hı hı.
Hele TYT matematik hiç bitmez. Nasıl paragraf bitmez?
Evet.
Sezon sonuna kadar, sınava kadar hep çalışmak gerekiyor. Biz de TYT matematikte de öyle. Ama AYT'ye başlamazsa çok şey kaybeder, onu söyleyeyim. TYT bitmedi, işte eksik konum kaldı deyip AYT'ye başlamamak orada hata oluyor. TYT hangi aşamada olursa olsun AYT'ye de başlaması gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Matematikten aldığın en düşük not.
Benim mi? 14 falan aldım lisede.
100 üstünden mi?
100 üzerinden 14. <laughs> Lise son sınıftı. Bizde sınav sistemi farklıydı biraz daha.
Evet.
Yani şimdiki TYT, AYT gibi değil. O 9 ve 10. sınıftan sorular geliyordu bizim girdiğimiz sezon.
Hı hı.
O ÖSS sınavı olarak falan geçiyordu galiba adı. Son sınıftan soru gelmiyor. Son sınıftan soru gelmeyince ben sınava hazırlanan öğrenci niye son sınıf dersine çalışayım? Yani lise son sınıf matematik notum 2 idi. Ama öncesinde de 5.00 getirdim hocam. İzmir Atatürk Lisesi mezunuyum.
Helal olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Nasılmış diye sorayım, dur. Nasılsın hocam?
Çok şükür iyiyim hocam. Sen nasılsın?
Tamam, yani çocuklar sorduğu zaman cevap vermiyormuşsun.
Hayır.
Öyle bir şey yok.
Vallahi diyor. Ben bilmem.
Ama ben her video dedim herkese selamlar, nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz diye soruyorum. Ben iyiyim anlamında.
Evet. Matematiği nasıl Türkçenin içindeki paragrafı çekiyoruz ya. Problemleri çektiğimiz zaman o problemleri ne zaman başlamalıyız, nasıl halletmeliyiz, o problemleri nasıl bir sürece yaymalıyız?
Anladım hocam. Yani problemlerin aslında bir başlangıç zamanı yok. Hani hocam şu olabilir soru belki. Matematikte neyi bilirsen problemlere başlarım.
Hı hı.
4 işlem biliyorsan kesinlikle problemlere başlar.
Hı hı.
Ama hocam bize daha nokta atışı bir şey söyle dersen ilk defa burada açıklıyorum falan <laughs> dermişim ama.
Oo, helal.
<laughs> Oran orantı bir de ekok EBOB. Eğer öğrenci bunlarla ilgili problem yaşamıyorsa problemlerde rahat eder. Bazı öğrenci var ki ne yapıyor? 4 işlemi ben biliyorum diyor. Hadi gideyim diyor biraz şey çalışayım, problem çalışayım, olmuyor. Ama birçok problemin ana mantığı şeye dayanır.
Hı hı.
Ekok, EBOB'a ve oran orantıya dayanır. Oran orantıdaki özelliklerden bahsetmiyorum. Oradaki neydi? Oradaki neydi ya? <laughs> Bir dakika ya, bir dakika. Vallahi gelmedi aklıma. Sen kesersin burayı artık.
Neye kesip kesmeyeceğimizi biz karar vereceğiz.
Biz karar burası için. <laughs> Beni kesmeyin de.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Orada.
Kestim.
Neyse. O zaman kaldığım yerden devam edeyim. Yani oran orantı ve ekok, EBOB biliniyorsa bence problemlerde büyük bir kısım halledilmiş olur. Problemlere o zaman başladığınızda daha iyi olacağınızı göreceksiniz. Ne zaman bırakalım diye soru gelmeden ben cevaplayayım.
Hı hı.
Bırakmıyorsun. Sınava kadar problem çözmeye devam ediyorsun.
Sınavdan sonra devam edenler de var ya.
Bazen alışkanlık oluyor.
<laughs>
İnsanlar 21 günde alışkanlığı kazanıyorlar. Bırakamıyorlar hocam.
Aynen.
Ben bırakamadım. Evdeki problemleri de artık bana soruyorlar falan diye gelenler var. Artık orası size kalmış.
Tyt matematikte özellikle kompleks sorular var. Daha zor, daha karmaşık. Bunlara nasıl yaklaşmalıyız? Bunlarda kendimizi nasıl geliştirmeliyiz?
Hocam arabam var.
Yok.
Nasıl yok ya? Bindik ya az önce.
<laughs> Benim değil.
<laughs> Arabaya modifiyeyi seviyor musun hocam? Modifiye eder misin arabayı?
Tartışılır.
Tartışılır. Ama modifiye etsen de dış görünüşünde, boyasını ya da jantına bir müdahale ettiğinde araba yine aynı araba değil mi?
Hı hı. İçine bakarsan, motoruna bakarsan evet.
Aynı araba. Aslında bizim o kompleks dediğimiz sorular kalıp olarak bizim o klasik sorulardan farkı yok.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz onu?
Hı hı.
Üstüne modifiyeyi çekiyoruz.
Hı hı.
Öğrenciye böyle allı pullu sunuyoruz. Öğrenci ilk gördüğünde önce bir korkuyor. Ama aslında o perdeleri aradığında var ya, hangisinde Recep İvedik'te perdeleri aradığında orada aslında kuzu gibi, kedi gibi bir şey var diye.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten bütün sorular oraya dönüşüyor. Ama o pencereyi, o perdeyi yakalaması gerekir. O da zaman ister, emek ister. Matematik işte emek istiyor arkadaşlar. Lütfen matematiği hiç boş bırakmayın. Sürekli çalışın diyeyim ben. Hani paragrafı bir kenara arada bırakabilirsiniz ama matematiği asla.
Evet.
<laughs>
Ben öteden beri hep şey derim. Paragrafı da bırak, problemi de bırak, matematiği de bırak. Bırakılmayacak tek bir yer var bence. Bakayım katılacak mısın matematikçi olarak? Geometri.
Geometri kesinlikle. Eğer derece ya da üst sıralarda bir hedef varsa hocam, geometri yapmadan oraya çıkanı görmedim.
Aha. Ya hani şeyde derler ya, teşbihte hata hatası tesbih olmaz. Ben genelde geometriyi böyle nazlı bir sevgiliye benzetiyorum.
İki gün yüzüne bakmadın mı o da yüzünü çeviriyor böyle.
Edebiyatçı olunca işte şiir gibi konuşuyor.
<laughs> Estağfurullah.
Ben ne diyeyim? <laughs> Ben ne diyeyim? <laughs>
<laughs> Matematik için ne zaman tam olarak ben oldum derim diyor. This is my DI.
Çok güzel bir soru. Ben ben oldum demiyorum. Hala olamam.
Çünkü ben rehber matematiğim.
Hala hocalarım. <laughs> Hayır tabii ki ama hocam yani ben hala bize matematik öğreten hocalarımızdan daha neler öğrenebilirim?
Hı hı.
Ben kendime neler katabilirim? Matematikte biten bir süreç yok. Yol hep devam ediyor. Bir ömür gibi. Sen bittiğinde senin için matematik bitiyor.
Mustafa Topçu demiş ki bence çok güzel bir soru. AYT matematiğe başlamak için TYT matematiği bitirmek zorunda mıyım?
Hayır ama bazı konuları bitirmekte fayda var.
Neler? İlk 12 standart bütün kitaplarda aynı mıdır?
İlk 12 konu bitecek bir kere. Standart problemlere kadar desem hocam herkes anlayacaktır ne demek istediğimi.
Hı hı. Tamam.
Problemlere kadar kısmı bitirdik. Arkasından fonksiyonları da bitirmek lazım.
Hı hı.
Fonksiyon bitmeden bence kesinlikle geçmeyiniz AYT matematik.
AYT'ye gitmemek lazım. Okey.
Çünkü lise matematiğinin en uzun müfredat konusunu bana sorun de. Sor hocam. Soru sor. Yok sen bana soracaksın hocam.
Sorayım mı?
Sor hocam. En uzun konusu lise matematiği.
Neyin uzun? <laughs>
<laughs> Ben sorayım, ben cevaplayayım hocam.
Soracağım.
<laughs> Lise matematiğin en uzun konusu, şimdi yine ben cevaplayayım. <laughs> Bence fonksiyonlar. Çünkü buyur hocam.
Bir saniye. Arkadaşlar lise matematiğin en uzun konusu. <laughs>
<laughs>
Fonksiyonlar değil mi hocam?
Kesinlikle. Kesin. Ah, hocam bak nasıl da önden çalışmış gelmiş fonksiyonlar biliyor. Belki tek başına fonksiyon adıyla geçiyor ama logaritma diye bir şey anlatıyoruz biz ileride. Fonksiyon hocam. Polinom diye bir şey anlatıyoruz. Adında fonksiyon yok ama özel tanımlanmış fonksiyon. LTI, limit, türev, integral. Hani herkesin korkulu.
Hı hı.
Kesinlikle onlar da fonksiyonlara dayanıyor. O zaman fonksiyon fonksiyon bilmeden AYT matematiğe geçmesinler.
Temeli olmayan birisine neler söylersiniz?
Temeli olmayan bu çok tehlikeli bir cümle hocam. Şimdi ben burada şunu yapın bunu yapın demem biraz şey olabilir.
Hı hı.
Hani gerçek düzeyini bilmeden o arkadaşın.
Hı hı.
Ama 9. sınıf matematiği bilmeden TYT'de ilerleyemiyorsun. Yani 9. sınıf üzerindeki o ilk konular hakkında fikri olması gerekiyor.
Hı hı.
Aslında 9. sınıf müfredatının dayandığı yerde ortaokula dayanıyor. Eğer orayla ilgili kısmı halledersen sen artık ilk adım değilsin. Sen sonraki adımlara geçebilirsin.
Hı hı. Matematikte bana sadece 10 net lazım. Ne yapmam lazım?
Ya şimdi o çok zor bir soru. Hani bir öğretmenden ki matematik öğretmeninden şu konuları ele demek zor bir şey.
Hı hı.
Ya problemlere girerse on net garanti.
Ya bu aslında şöyle bir soru. Benim anladığımı söylüyorum.
Hı hı.
Bir, en basitleri hangisi? İki, olmazsa olmaz ÖSYM kesin sorar dediğin yerler neresi?
Neresi?
Aslında bu ikisinin birleşimini soruyor arkadaş.
Anladım hocam. Yani burada <laughs> her şey var hocam.
Gördüğüm gibi aynı zamanda kimyacıyım.
Vallahi her şey var.
Deniz diyor ki matematikte
Heh, Deniz. Sen isim söylemeyince ben unuttum tabii.
10 net yapmak istiyorsak hangi kaynağı çözmek yeterli olur?
Hmm.
Hangi konuları yapmalıyız?
Tamam.
Bu.
Şimdi deniz ve sözüyle başlayayım ama ben herkese anlatayım burada. Eğer 10 net istiyorsan temel kavramları bir kere yapacaksın ama şöyle bir şey dediğim sakın anlaşılmasın.
Hı hı.
Adı temel kavramlar fakat bence matematiğin en zor, en karmaşık noktalarından biridir.
Evet.
Matematiğin başlangıcıdır. Ama oraları atlatabilince sürecin devamı geliyor.
İş gidecek.
Ya 10 net istiyorsan problemlere gir, problemlere gir, başka bir şey demiyorum.
Yıl boyunca motivasyonumu nasıl yüksek tutabilirim?
Bu en zor soru. Aslında hepimizin yaşadığı bir sıkıntı bu.
Hı hı.
Ben orada şunu tavsiye ediyorum genelde. Bir an durun. Bir an dur. Hiçbir şey düşünmemeye çalış. Tek aklından şu geçsin. Senin hedefin ne? Senin aklından ne geçiyor?
Hı hı.
Nereye gitmek istiyorsun? Şu an olduğun konuma bak. Bir de gitmek istediğin yere. Zaten ne yapman gerektiğini o söyleyecek.
Yeni geometri kampına ne zaman başlayacaksınız?
Evet, en çok gelen sorular.
<laughs>
Açıkçası Eylül ayının sonuna doğru başlamayı düşünüyoruz diyeyim hocam ben burada. Bak burada da ilk, bu harbiden ilk oldu hocam.
Peki.
Son dakika altyazı buradan geçelim. Son dakika <laughs> Eylül ayının sonu diye söyledi diye.
Geç, geç. Alt yazı olarak geç bunu. Affetme. TYT'de klasik soruları yapabiliyoruz ama ÖSYM tarzı sorularda tıkanıklık yaşıyoruz. Neden?
Artık çok üzülmesine gerek yok arkadaşım. Çünkü son dönemde ÖSYM o süslü, civcivli, pırıltılı sorulardan yine o klasik sorulara biraz dönüş yaşadı ama soruları problemleştirdi.
Hı hı.
Ya ben yine döndüm dolaştım. Yani videonun özetini ver elime desin hocam, problem diyeceğim yine ya.
Evet.
Gerçekten problem.
Al sana bir problem daha.
Gelsin hocam. Gönder gelsin.
Seyda Nur Öztürk diyor ki, merhaba hocam, bu sene problemler kampı olacak mı yoksa geçen senekini mi izlemeliyim?
Merhaba Sevdanur. Bu sene de problemler kampı olacak. 3-2-1 problemler kampını bu sene yapacağız.
3, 2, 1 üniversiteliyim.
Vay güzel. <laughs> İnşallah.
Azat Ayata. Bana selam söyleyebilir mi demiş.
Azat selamlar. Keşke il falan da yazsaydı. Var mı bir il? Hani şuraya selam falan diyebileceğimiz.
Vallahi hocam o kadarını yazmamış.
Tamam. Azat'a selamlar buradan diyelim.
Yalnız o D'yi ayrı yaz lütfen. Olmuyor böyle bitişik.
<laughs> Ya işte bak hangi kanala yazdığınızda bizde D'leri bir teşvik yazabiliyorsunuz <laughs> arkadaşlar bizim kanalda.
Videoyu izliyorum rehber matematikten. Konuyu anlıyorum. Sonra kendim çözerken çözemiyorum. Ne yapacağız? Yani ben çözerken de yanıma gelse mi? <laughs>
<laughs> Keşke öyle bir şansımız olsa. Aslında ben burada şunu tavsiye ediyorum. Sadece rehber matematik izlemesin o arkadaşım.
Hı hı.
Çünkü belki bizim anlattığımız dille onun dili uyuşmuyor olabilir. Ne yapsın? Gitsin en azından farklı birinden daha dinlesin. Daha farklı kaynakları denesin. Belki orada yol ayrımını görebilir.
Hı hı. Antrenmanlarla matematik 1-2'yi bitirdim.
Süper.
49 günde TYT matematiğe başlamalı mıyım?
Başlayabilirsin. 1-2'yi bitirdiysen, yani bizim aslında burada hep söylediğimiz bir slogan var. 5 ve 6 net üzerinde çıkarabiliyorsan TYT'de gel bize katıl.
Tamam. 11. sınıflar için videolar ne zaman gelecek?
11. sınıflar için yeni bir kitap geliyor ve gerçekten yapılmamış olan bir kitap getiriyoruz.
Hı hı. Bunu da ilk defa burada. Geç alt yazıyı.
<laughs> Vallahi ilklerin yeri oldu orası.
Dur lan dur. Üst yazı geç. <laughs>
<laughs> Bu değişik. Buradan da geç. <laughs> 11. sınıflara yepyeni ve yapılmamış bir kitapla geliyoruz. Tabii ki yeni videolarda okulla birlikte başlıyor.
Elif demiş ki 10. sınıflar için Rehber Matematik Discord hesabından paylaşılan yeni Rehber Mat imzalı kitabın içeriği hakkında bilgi verebilir misiniz?
Süper. Az önce söylediğim 11. sınıflar için geçerli olan kuralların hepsi onlar için de geçerli.
Hı hı.
10 ve 11. sınıflar ara kitaplarında rehber matematik geliyor diyelim hocam.
Güzel. 11'in yazını boş geçiren bir sayısal öğrencisi 12'de ne yapmalı?
Önce bir dakika bir düşünmesi lazım. Neden boş geçti? Ama geriye dönüp üzülmemek de gerekiyor. Bence bir an önce toparlan ve hemen başla. Başlayacağın nokta tabii ki TYT'nin başı. ayt ile falan başlamıyorsun ya da 12. sınıf konularıyla değil. Hemen ayt ile başla. Ve ne zamanı falan yok. Şu an video izliyor. Sen durdur. O başlamayan arkadaş durdur.
Hı hı.
Bence hemen TYT'ye dön. Videoyu sonra izlersin.
İzleme lan, hatta niye geldin buraya? <laughs>
<laughs> Yok canım, öğrenmek için geldi.
Ya biz bu videoyu niye atıyoruz ki zaten?
<laughs> Öğrenmek için geldi.
<laughs> Osman.
<laughs> Efendim hocam. <laughs> Osmancığım. <laughs>
Osman şöyle demiş. Sözel
Hocam orada virgül var mı Osman'dan sonra? Yani şimdi Osman olunca ben üstüme mi anlıyorum yoksa Türkçe?
<laughs> konuşurken virgüle gerek yok. Rahat ol.
Gerek tamam. <laughs> Tamam.
Hocam sözel tayfadayım. İlk 10K hedefim. Sözelde hedefim 10 milyon.
Çok güzel. Efendim?
<laughs> Oğlum ne yazmışsın buraya? Bir dakika ben okuyamadım.
Sorum yanlış acaba, anlayamadım.
Bir daha okumaya çalışayım.
Tamam hocam, hadi bir daha.
Bakayım becerebilecek miyim? Osman şöyle demiş arkadaşlar. Hocam sözel tayfadayım. İlk 10K hedefim. Sözelde hedefim.
Hı hı.
10 net matta inşallah yaparım. Sizin kampınıza katılıyorum.
İnşallah.
Temel kavramlar bitti. Yol kat ettiğimi gördüm ama ÖSYM sorularını çözmekte zorlanıyorum.
Süper.
Sizce ne yapmalıyım? 10 net için konu konu ilerlemeli miyim? Yoksa en çok çıkan konuları mı çalışmalıyım? 0 net yapsam da matematikte 10K sözel gelir mi? Sözel derslerim çok iyi, çok şükür. Beni buradan kutlayabilirsiniz. Şu matematiği de bir el atalım diyor.
<laughs> El atalım diyor.
Olay bu.
Bir kere şunu söyleyeyim. En sondan başlayayım sorusunu cevaplamaya.
Başlayın hocam.
Sıfır netle matematikte şuraya gelebilir miyim cümlesi her sene değişebilecek bir şey.
Evet.
Yığılmaya göre, sınava girenlere göre, soruların zorluklarına göre. Ben o topa girmeyeyim. Sen gel matematik yap. Hiç o riski alma kendine. 10 net için yaptıkların çok mantıklı. Kampa katılmışsın. Kampta devam ediyorsun. Konu seçmek istiyorsun. Bence seçme. Eğer süreç içerisinde TYT'yi götürüp bitirebileceğini düşünüyorsan bence kesinlikle bitir. Ve ÖSYM sorar sorularında zorlanıyorsun. Zorlanmazsan kitabın anlamı kalmaz.
Evet.
Zorlanacaksın. Yapamadığın sorularda dönüp çözümleri izleyeceksin.
tyt için 49 günde tyt matematik videolar ve soru bankası yeterli midir? Ne yapmam lazım?
Kesinlikle yeterli değil hocam.
Hı hı.
Evet, bir kere bitirdim bunu diyelim ama daha üst soru bankalarına geçebilirsin. 3, 4, 5 soru banka, matematik soru bankasını kullanabilirsin. Daha üst level bir tane matematik soru bankası da bitirmelerini tavsiye ediyorum arkadaşlara.
Hı hı. Kampa kimler katılabilir?
Hangi kampı hocam?
<laughs> O kadar sormuş. <laughs>
Ya Bizim Marmaris'te yaptığımız bir kamp var.
Şimdi o zaman...
Buyurun gelin arkadaşlar.
Ha.
Karavan kampına bekleriz.
Evet, adresi alalım. Evet, adresi rejiyi arayanlara veriyoruz.
Marmaris Karavan Kampı.
<laughs> Tamam mı? Netlerimizin artması konusunda bize rehberlik yapan rehber matematik videolarını izledikten sonra nasıl ilerleriz?
Yani burada ben zaten hani matematik içerisinde hem matematiği anlatmaya, önce sevdirmeye, sonra anlatmaya aslında çalışıyorum.
Hı hı.
Sonrasında günü gününe bir kere şu şeyi unutmamaları gerekiyor, mottoyu. Atlamadan, zıplamadan izlemeleri gerekiyor. Ya ben biliyorum o YouTube'un bir özelliği var benim çok da hoşuma.
Evet.
Tık tık yapınca 10 saniye, tık tık yapınca 30 saniye gidiyor. Onu pek yapmayın arkadaşlar. Aradaki o çok kritik cümleler var ki belki hocamın da öyle kullandıkları vardır videolarda.
Evet.
Onu yapıyorsanız belki çok önemli yere atlıyor olabilirsiniz. Bunu yapmayın.
Kesinlikle. Niye kitapta soru çözüm videoları yok? Rehber matematik kamp kitabını kastediyorum demiş.
Çok şükür. Çok güzel bir soru geldi.
Hı hı.
Kamp kitabının soru çözümleri var.
Varmış.
Var, var arkadaşlar.
Niye böyle yazıyorsun?
Kitabın arkasını çeviriyor. Barkodu kazıyor. Orada bir kod var. TAS uygulamasını indiriyor. O kodu giriyor ve çözümler açılıyor. Bu kadar hocam.
Hangi üniversiteden mezunsun merak ediyorum demiş.
Cumhuriyet Sivas Üniversitesi'nden mezunu.
Benim memleketim.
Vay! Vallahi o hocam orasının soğuğunu asla unutamam. -32 derece yazdı. Kot üstüme yapıştı.
Sorma.
Vallahi yapıştı. Tabii geceydi.
Neyse ki şimdi <laughs> bir şey giymemiş.
Kumaş pantolon giyiyorum diye. <laughs> Arkadaşlar lütfen.
Matematikte başarılı olmanın en temel adımı, olmazsa olmazı.
Sürekli olacaksın matematikte. Bugün yapamadım, yarın yaptım, 3 gün sonra yapamadım, bırakayım değil. Süreklilik arz ettiği zaman bence olacaktır bu iş. Ben de tabii ki matematikte yapamadığım anlar oldu hocam.
Hı hı.
Ama ne yaptım? Sürekli her zaman peşinden koştum. Ya tabii ki sevmeden hiçbir iş olmuyor ama bazen hani bu köprü olayı vardır. Köprüyü geçene kadar sınav sürecinde belki matematik senin için bir daha hiç lazım olmayacak bir şey. Ama o süreçte biraz olsun sevmeye, bir de sürekli çalışmaya çalışacaksın. Süreklilik arz ettiği zaman bence bu iş olur.
Peki.
Sorular bitti mi hocam? Şimdi benim sorularım geldi. Hocam anlat bakalım. Senin kamp ne zaman bitiyor?
Şimdi ben de tam onu söylüyordum.
Ah bak.
Şu ana kadar arkadaşların sorularını aktardım.
Aha.
Tabii seçtim.
Evet, videomuz burada.
Aynı olanları hani tekrar tekrar sormadım.
<laughs>
Belki atıyorum bir tane sorudan 15-20 kişi vardı. Ben onlardan seçtim. Artık hakkınızı helal edin. İsmini söylediklerim söylemediklerim neyse. Gelelim benim sorulara. <laughs>
Hocam gerçekten korktum şu an ya. <laughs> Bak terledim. <laughs> Buyur hocam.
Sabah kahvaltıda bir ayar çekmişim. <laughs>
<laughs> O andan beri Hamza hocam sen ne dersen kabul diye geziyorsun. <laughs>
Neyse, benim soruları isterseniz bir dahaki çekimde yapalım.
Tamam öyle yapalım hocam.
<laughs> O zamana kadar.
Hatta sen de bize gel ya, böyle arada bir konuk ol sen de bize.
Olur. Memnuniyetle.
Çok memnun oluruz yani.
Memnuniyetle hocam. Memnuniyetle. Öyle yapalım mı? Siz gene arada bırakırsınız bize. Hocam şu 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 konularda olsa. Benim aklımda çılgın bir fikir var.
Hangi fikir hocam?
Mehmet hocamla değişik bir şeyler yapabilecek. Hem paragrafa hem probleme dokunacağımız.
Vay.
Bu yapılmalı.
Böyle değişik bir şeyler.
Arkadaşlar ne der? Bence bunu yorumlara kesin yazsınlar ya.
O zaman yazsınlar. Mesela paragrafla problemi böyle değişik cins Türkiye'de şu ana kadar görülmemiş, belki dünyada görülmemiş bir şekilde böyle dinlemek ister misiniz?
Yaparız be hocam. Yaparız be hocam.
Çok çok fena yaparız hocam.
Vallahi yaparız.
<laughs> Çok fena yaparız.
<laughs>
Allah'ın izniyle. O zaman ne diyoruz sevgili dostlar? Her zamanki gibi bir şöyle diyoruz hep hocam.
Söyleyelim hocam nasıl?
Gelenlere de, şu kamera arkasında varsa birisine de son söz diyoruz.
Son söz.
Evet.
Vallahi hocamız gerçekten çok misafirperver. Geldiğimizden beri o kadar güzeldi ki sadece biraz arabada gerildim o kadar.
Estağfurullah, Allah razı olsun.
<laughs> Hala unutamıyorum.
Ya bakın arkadaşlar, Kurtlar Vadisi diye bir dizi vardı ya. <laughs> Sadece şunu yaptım. Polat Alemdar'ın o sahnesi var ya, hani Elif Hikmet Polat.
Birader sen iyi araba kullanıyormuşsun. Ama Ali'yi görecektin.
Nasıldı?
Ya önüne bak. Önüne baksana.
İşte aynen böyle kullanırdı.
Oradaki o arabanın geriye dönme sahnesi böyle mi dedim sadece arkadakilere bu arada.
Ben kalpten gidiyordum orada.
Ya sen önde oturuyordun.
Evet.
Arkadakiler gayet keyifli.
Frene ben orada basıyorum da altta pedal yok. <laughs>
Olsun ya, güzeldi ama. Bak sağ salim buradasın.
Güzeldi vallahi. Çok şükür, çok şükür inşallah sağ salim de döneceğiz diyelim hocam.
İnşallah hocam.
Gerçekten Hamza hocamın, hani hep diyorlar ya rehber matematik enerjisi, Hamza hocamın enerjisi başka.
Estağfurullah.
Ben prizi buradan taktım.
<laughs> Estağfurullah.
Şu an Hamza hocamdan çekiyorum. Kaçak çekiyoruz ama bilmiyorum, çok sağ olsun.
Estağfurullah hocam, estağfurullah, estağfurullah.
Valla o dediğim projeyi de boş bırakmayalım, yapalım diyelim.
İnşallah.
Arkadaşlara da gerçekten çıktıkları yolda herkese başarılar diliyorum.
İnşallah.
Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız arkadaşlar.
Eyvallah, Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Paragrafı sevdiren hoca.